Tekrar merhaba. Önceki videoda hızlı bir kutu açılışı yaptığımız Renfert Marathon Diski şimdi MT3 yani MT3 ıslak trimleme cihazımıza monte edeceğiz. Bunun montajı çok kolay. Her teknisyen kendi kendine yapabilir bunu. Zaten değiştirmek için cihazın içinde de kendi alyan anahtarı mevcut. Gelin şimdi ürünümüzü değiştirelim. Evet, şimdi diski değiştirmek için ilk olarak 4 tane kulakçığı açarak cihazın ön bölümünü cihazdan ayırıyoruz. Zaten şurada gördüğünüz üzere cihazın içerisinde hızlı erişim bir alyan anahtarı mevcut. Bunu buradaki merkezdeki vidayı gevşeterek çok basit bir şekilde buradaki cırtlı zımpara tutucu diski çıkaracağız. Buradaki vidayı her ihtimale karşı kaybetmeyin ve bu diski atmayın. Çünkü aksesuar olarak satıldığından pahalı bir aksesuar. Bunu saklayın. İlerleyen dönemlerde bir arıza, bir deformasyon nedeniyle değiştirmeniz gerekirse bunu tekrar yapabilirsiniz. Şimdi burada iki adet çıkıntı var. Görmek isterseniz zoomlayacağım. Şurada iki adet çıkıntı var. Şimdi bu çıkıntılar aynı şekilde diskin de merkezine yakın yerinde konumlandırılan iki adet yuvaya oturacak şekilde hazırlanmalı. Çıkarttığınız vidayı tekrar değil, yeni maraton diskin içerisinde gelen Loctite, yani titreşimle vidanın çıkmasını engelleyen bir yapıştırıcı sürülmüş bir vaziyette geliyor bu vida. O yüzden lütfen herhangi bir kaza yaşanmaması için bu vidayı kullanın. Buradaki çentiklerin deliklere oturduğundan emin olduktan sonra yapmanız gereken tek şey buradaki montajı tamamlamak. Tamamen sıkıştırdığınızdan emin olun. Çünkü tamamen sıkıştırmadan cihazı kullanmaya başlamanız hem cihaza hem de size zarar verebilir. Tamamen sıkıştırın. Kontrol edin. Rigid olduğundan emin olduktan sonra cihazı kullanmaya başlayabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde kapağını yerleştirin ve yeni maraton diskimiz çalışmaya hazır.